Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte evet efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar ve evet. Arkadaşlar şu anda videonun başlığını da gördünüz. Hatta direkt videomuzun hangi oyunda olduğunu gördünüz ilk şey başta. Videomu, videomuzun olduğu oyun yine Minecraft ve Minecraft'ta BlocksMC serverındayız. Evet. Ee, biliyorsunuz ki ben BlocksMC'yi bıraktım. Sadece bu şey vi-, videoyu çekmek için girdim. Bu videodan sonra bir, bir daha da bir daha da bir daha da e, girmeyeceğim BlocksMC'ye. Bir saniye bir şey yazmışlar. Buraya sunucunun I P'sini atıyorum. Sür-, sürüm kaç olsun? bir on dokuz dört. Ya ben bir on dokuz dört bir on dokuz dört değil de bir nokta yirmi nokta altı yaptım sürümü, her neyse. Yani bu sürümde iyi, iyi kötü video çekeceğiz artık arkadaşlar, her neyse. Ve e, arkadaşlar ilk olarak o, oyunu ve sunucuyu gördünüz. Oyunumuz Minecraft, sunucu ise BlocksMC. E, dediğim gibi bıraktım. BlocksMC'nin Discord'unda English isimli bir kanal var. BlocksMC'nin Discord sunucusunda. A-, arada, arada orada gi-, girip mesajlaşıyorum, e, birileriyle. Orada dedim işte BlocksMC'yi bıraktığımı, a-, ana hesabımın çalındığını, bu yan hesaptan oynadığımı, her neyse. Bu, bugünkü videomuzun başlığı, e, başlıktan da gördüğünüz gibi bizi hatırladınız mı? İ-, i-, ilk önce i-, ilk, ilk önce bu şey sunucudaki anılarımı anlatacağım. İlk, ilk öncelikle bu sunucudaki a-, anılarımı anlatacağım. Ondan sonrasında ise bu sunucunun, e, Creative Minigame'ine geçip kullanıcı adlarımı yazacağım ve beni hatırladınız mı so-, diye, diye soracağım. Hatta eğer ki YouTube bana sorun oluşturmazsa, e, bir, e, bir yorum sabitlemeyi de planlıyorum. Yani eğer ki beni hiç hatırlayanlar varsa bu şimdiki hesabıma BlocksMC'de arkadaşlık atabilirsiniz. E, ya da atmayın, boş verin. Ben BlocksMC'yi bıraktım dediğim gibi. Sadece beni hiç hatırlayanlar varsa herhangi bir sunucuda, sun, sun, sunucuda beni gördüğünde benimle sohbet e, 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 edebilirler. Her neyse. Şimdi gelelim sizlerle Bedwars'a hızlıca geçmek istiyorum. Ve ayrıca e, geçme, e, geçme, mü, mü, e, e, geçmeden önce şunu söyleyeyim. BlocksMC'nin ana şey lobisi, e, güzel olmuş. Lo-, lobi hem yenilenmiş hem de, e, P-, P V P mekanikleri konusunda bir değişiklikler olmuş. Böyle en üst sürümlerde girenler için. Hani bir değişiklik olmuş. Baksanıza abi çok iyi ya. Vallahi. Azıcık bir değişiklik olmuş gibi. Güzel. Oyuna geçmeden önce, oyuna geçmeden önce son eklemelerimi de yapmak istiyorum. BlocksMC lobisi yine aynı duruyor. Dediğim gibi sadece bu şey, e, video için girdim.
Bu e, video için girdim. Onun dışında oyuncu sayısı şu an e, binlerdeydi. Ben en son baktığımda binlerdeydi oyuncu sayısı. iki bine belki zor çıkar direkt bugün. Hatta bugün belki iki bine çıkabilir de iki bin bin arasında dolanıyor oyuncu sayısı. Ve şunu da ekleyeyim ilk başta. Video ile bağlantısı olacak. Arkadaş listeme ilk öncelikle şöyle bakın. Es-, eski arkadaşlardan hiç şey kimse yok. Hiç kimse aktif değil. Ben de sadece bu şey video için aktif kalacağım. Bu videodan sonra bir daha hiç şey yapmayacağım, girmeyeceğim. O yüzden hızlıca geçmek istiyorum ben varsa. Evet, evet. E, e, Bed Wars'a hızlı, hızlıca geçtim ve size şunu söyleyeyim. Arcade, A-, Arcade Island isimli yeni bir, bir, bir yer eklenmiş BlocksMC'de. Hem böyle, e, e, ilk, ilk, ilk şey başta böyle hani, e, Lobby Games isimli bir tane kafa vardı. Ona basınca çeşitli çeşitli işte Google'daki dinozor oyunu benzeri ya da işte Jump Island gibisinden mini oyunlar vardı lobide oynayabileceğiniz. Ve artık bir de üstüne Arcade Island diye bir şey eklemişler. Bu BlocksMC. Azıcık girip, girip, girip baktım ve Snake, Snake gibisinden oyunlar vardı. Bir, bir Snake'e azıcık baktım. Baksanıza P V P mekanikleri birazcık şey gibi gelişmiş gibi. BlocksMC bakın biraz ilgilenmeye başlamış gibi. Her neyse. Şimdi sizlerle gelin buradaki a-, a-, anılarım hakkında konuşmak istiyorum. İlk öncelikle temelden başlamak istiyorum. Ben BlocksMC'yi bir tane YouTube videosu sayesinde keşfedebildim. Hat-, hatta ben, e, bir tane YouTube videosu sayesinde ben çok oyunculu oynamayı öğrenebildim ve şans eseri neyse ki bu sunucuda öğrenebildim çok, çok oyunculu oynamayı. Ve ilk oynamaya başladığım server bura oldu. Her neyse. Peki ne zaman başladım buraya? Buraya iki bin, iki bin yirminin ortalarıyla sonları arasında başladım. Ve iki bin, iki bin yirminin ne oluyor lan? Ana hasar alıyoruz lan oraya girip. Umarım şüphelenmez lan benden. Buraya iki, iki bin, iki bin, iki bin yirminin o-, ortalarıyla sonları arasında başladım. Ve ondan sonrasında ise ondan sonrasında ise bu sunucunun ko-, e, ko-, komutlarıdır, e, oyunlarına nasıl gireceğimidir, nasıl oynayacağımdır öğrenmeye çalıştım. Hatta iki bin yirminin ortalarıyla sonları arasında bir tane çocukla kavga etmişliğim var. Ay, kavga etmişliğim var demeyeyim de kavga değil de e, tartışmışlığım var. Tartışmada işte, e, hani, hani, hani ık, ıkız, ıkız, ıkız var mı diye soruyordum BlocksMC'de. Adam da ne yapacağım, ne yapacağım Minecraft'ta kızı gibisinden ufak bir tartışmaya girmiştik. Ondan sonra hani git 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 gerçek hayatta bul, Minecraft ne demişti. O zamanlarda ben de tabii saftım, böyle şeyler yapmam normaldi. Artık gidip ya gerçek hayatta bulurum. Artık hiçbir şekilde oyunda man-, manita falan bulmam.
Ha. Hani mesela şöyle olur. Hani, hani oyuna tanıştığın bir tane kız çok iyidir. Ger- gerçekten çok iyi bir insandır. Onunla samimi arkadaş olursunuz da, ya samimi demeyeyim de yakın arkadaş olursunuz da böyle gidip de artık manita olayına falan gitmezseniz her neyse. İşte tartıştım. Sonra bir kısımda adama nerede oturduğunu falan sormuştum. Adam da demişti ki işte, işte adam adam nerede oturduğunu söylemişti. İşte sen oraya gelip ne yapacaksın? Kız, kız mı arayacaksın demişti. Sonra kendi apartmanından örnek vermişti. Bizim on yaşında bir, birisi var çok çok fena diye örnek vermişti adam. Ee, her neyse işte ondan sonra ondan sonrasında ben BlocksMC'nin Creative'ını keşfettim. Ben BlocksMC'ye ben BlocksMC'ye bir nokta on on altı nokta bir sürümünde başladım ve ve bir nokta on altı nokta iki sürümü çıktığı anda hemen BlocksMC'yi o şey sürümde oynamak istiyordum. Ama bir de ne şey göreyim. BlocksMC daha bir nokta on altı nokta iki ile açmıyor. Ben de o yüzden bir nokta on altı nokta bire mecbur geri döndüm ve oradan devam ettim. Sonra bir şey baktım. Creative isimli bir tane mini game varmış. E, e, e Prison e, e Prison isimli bir tane mini game varmış BlocksMC'de. Ben onların üzerine tıklıyordum ve beni direkt login lobisine atıyordu. Yani giriş yapma lobisine atıyordu. Ben de hani saftım ya. Şöyle düşündüm. Aa dedim, her, herhalde herhalde bu, bu, bu Creative ve Prison isimli şeylere tıkladığımızda bizi otomatik bizi otomatik direkt login login lobisine, yani giriş lobisine atıyormuş dedim kendi kendime. Öyle mantık eklediler sana. Ama meğerse bir nokta on altı nokta bir o sırada desteklemiyorlarmış o şey mini game'ler. Sonra ben e, bir aralar pandemi döneminde herkesten duya duya herkes o sürümlerde oynadığı için bir nokta sekize geçtim. Herkes bir nokta sekizlerde oynuyordu. bir nokta sekiz sürümüne şu oldum geçtim. Gelme kanka, bir şey anlatıyorum. Ne olursun gelme. bir nokta sekiz sürümüne geçtim. Ve e, ondan sonra bir nokta sekiz sürümünde e, e, giriliyormuş Creative ve Prison'a. Ben böyle anladım bu sürüm desteğini. Ondan sonra Creative'da da diyordum ki bazı günler, hatta bazı günler kız varsa, e, pardon erkek varsa kas, kız varsa çiçek yazsın diyordum. En sonunda birisi bana kergeyim yazmıştı. Yanına T P'lenmiştim. Efendim dedim. Senin hesabını çalarım falan dedi. Ben de ben de hesap çalma falan o, o nasıl yapacaksın diyorum. O zamanlar tabi bilmiyorum, safım. İşte çalarım dedi. O zamanlar BlocksMC'nin böyle e, o, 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 o popüler oyuncuları çoktu. E, e, kekoları çoktu. Mesela e, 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 kekoları çoktu. Mesela ben de BlocksMC'nin bazı popüler oyuncuları arkadaşlık ekli. Zaten artık çoğu kişi BlocksMC'yi bıraktığı için ve ta kim bilir kaç yıl sonra döneceğimiz için bu videoda ifşalayabilirim. Artık artık kendimi ifşalayacağım. Belki beni tanıyanlar e, çıkacaktır. İşte böyle böyle BlocksMC'de oynamayı öğrendim. Hatta bir ara o popüler bir oyuncunun o, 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 o popüler o, o popüler bir, bir BlocksMC oyuncusunun kurduğu bir e, bir gruba katıldım. Grubun kuralları baya şeydi, katıydı, öyle hatırlıyorum. Detay veremem. Biz kazandık lan. Aşırı iyi lan. Çok iyi. İşte hatırladığım kadarıyla grubun kuralları aşırı katıydı. Ondan sonrasında işte ben sonra bir şey baktım. Hmm. Sonra işte o şey e, grubun üye, ü, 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 üyelerini şey yapmak için tekrardan BlocksMC'ye girmiştim bir gün. Ondan sonra birisi bana parti atıyor. E, kabul şey yaptım ettim. Böyle işte bedava token kazan, kazanmak için şu I P'ye katılın diyordu. Ben de artık inandım en sonunda saf gibi. O zamanlar e, tabii gerçekten saftım. Ondan sonrasında ise inandım gittim. O zamanlar tabii öyle şey yaptım, inandım gitti. Sonra o şey Lafta bedava token verdikleri I P'ye katıldım. I P aynı BlocksMC'nin login, login yaptığımız lobiye benziyordu ilk şey baş kısım. Sonra tab'da da birisini gördüm. Ama şimdi tab'da kimi şey yaptığımı söylemeyeceğim. Gördüğümü söylemeyeceğim. Ama onun dışında arkadaşlarım hangileri BlocksMC'nin hangi şey e, o, o, o popüler oyuncuları ekli size o, onları söyleyebilirim. Bunun dışında arkadaş, arkadaş listemi gösterebilirim. O yüzden sıkıntı yok hiçbir şekilde. Ee, işte o şey lafta yalan I P'ye girdiğimde şifremi yazmadan önce ilk şey başta şöyle bir e, taba bir, bir bakayım dedim. Baktım BlocksMC'nin popüler oyuncularından birinin ismi geçiyordu o şey yalan I P'de. Login'imi yazdım. Şifreyi böyle girdi girdi tarzında bir altta mesajlar çıktı. Ondan sonra ban yedim. Hani şöyle ilk başta şöyle hani giriş başarılı gibisinden böyle işte altta BlocksMC'nin e, premium I P'sini falan söylüyor ya.
Altta hani böyle yazılar çıkıyor login yaptıktan sonra. Onlar çıktı, ondan sonra ban yedim. Sonra bir daha bir şey yaptım BlocksMC'ye. Asıl BlocksMC'ye girdim. Bir de, bir de ne şey yapayım göreyim. Hesap çalınmış. Arkadaşlara anlattım. Ondan sonra başka yedek bir hesaba geçtim. Ke-, Kerlevel ismi yedek hesabıma geçtim. Ondan sonra e, o şey katılım grubun o şey katılım gruptaki arkadaş bana kızdı. İnandın e, ed-, edi mi diye. O arkadaş da kızıyordu bana her, her şeyi şey yapıyorum diye, inanıyorum diye. Hatta birisiyle de küstüm. Direkt o işte o, o şey küs olduğum kişi de beni böyle bir tehdit etmişti. O tehdit olayını şey yaptım. Anlattım. Hemen ona da mı inandın dedi. Gerçekten. Ama o, o şu anda o küstüğüm kişiyle de barıştım. CraftRise'le karşılaştık. Barıştım. Ondan sonra işte, işte Kerlevel isimli yedek bir hesaba geçtim ve ondan sonra o Kerlevel isimli, isimli yedek hesabını nasıl kaybettim biliyor musunuz? Böyle BlocksMC'nin bir tane daha e, popül-, e, Creative'ında popüler bir oyuncu var. Hatta de BlocksMC çapında da mı popüler bilmiyorum. Ama Creative'ında popülerdi bayağı. Şu arkadaş, bakın ismini yazdım, şu arkadaş işte Uğur isimli bu arkadaş. Sade Uğur'du kullanıcı adı. Gitti bana bir portal tuzağı yaptı. Gitti bana bir portal tuzağı yaptı. Tabi o zamanlar BlocksMC'nin BlocksMC'nin Creative'ında portal tuzakları aşırı yaygındı. a-, aşırı popülerdi. Şimdi artık portal tuzağını fixledi BlocksMC neyse ki. Kimse kimse bir, bir, birbirine portal tuzağı yapamıyor. Eskiden artık portalın içinde olsanız bile E S C yap, E S C'ye basabiliyorsunuz. Eskiden neydi? E S C'ye de basılmıyordu. Etrafını bloklarla kapatıyorlardı. İşte o kişi bana po-, portal tuzağı yaptı. Ondan sonra portal tuzağı esnasında bir şeyler yaptı o Uğur isimli kişi. Böyle, bu şekilde benim Kerlevel hesabım da çalındı. Sonra benim Kerlevel, Kerlevel hesabımdaki kri-, e, e, Creative arsasına, tabii Creative'ın eski halinden bahsediyorum. Şu anki şu anki Creative'ın şimdiki BlocksMC'deki günümüzdeki hali demiyorum. Creative'ın eski halini diyorum. Sadece bir nokta sekiz bloklarını desteklediği zamanı diyorum. Ondan sonra e, ondan sonra Ondan sonra bu şekilde çalındı. Şimdi, şimdi ise Kerlife isimli bu yedek hesaba geçtim. Neyse ki bütün arkadaşlarımı toplayabildim. Ve neyse ki sonunda Albay Türk, Albay Türkoğlu yani Ömer abiyle de tanışabildim neyse ki. Adamı hep uzaktan izliyordum, görüyordum. Artık, artık onun Discord sunucusunda varım. Artık, artık Ö-, Ö-, Ömer abiyi tanıyorum neyse ki. Yani iyi bir insanmış.
İşte BlocksMC'nin hani bir tane popüler oyuncusuna söyledim demiştim ya sizlere daha önceki videomda. Adam ilk başta beni banlayacaktı, sonra acıyıp bana mute attı diye. O kişi YouTuber Türk'tü. Evet, BlocksMC'nin popüler oyuncularından biri olan YouTuber Türk'tü. Ondan sonra ondan sonra Walrider Time isimli birisini daha görmüştüm. Ama sonra gerçekleri anladım. YouTuber Türk'e küfür ettikten sonra YouTuber Türk bana sadece hani acıyıp ban değil de ban değil de bana acıyıp sadece mute attıktan sonra Walrider Time isimli başka bir kişi daha görmüştüm. YouTuber Türk'ün adı da Emre'ydi. Walrider Time'ın ki de Emre'ydi. Yani ikisi de Emre abiydi. Ama Walrider Time ve yani Walrider Time ve YouTuber Türk ayrı Emre'lermiş. Yani yani ayrı Emre abilermiş. Walrider Time'la da tanıştım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir insandı. İşte ondan sonra size Creative'ımdan da işte size Creative adımdan da kısa bir özet anlatmak istiyorum. Şöyle, şöyle bir çıkıp Creative'da ben ilk şey başta Creative'ın bir nokta sekiz bloklarını desteklediği zaman ben Creative'ın bir nokta sekiz bloklarını bloklarını desteklediği zaman ben şey yapmıştım. Böyle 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 küçük tatlış bir ev yapmıştım. Ondan sonrasında da bir e, arkadaşla arkadaşla hani bir o, o e, bir arkadaş bana yetki vermişti. Sonra ye, e, arkadaşın arkasında yetkiyi değişik bir şekilde kullanan değişik bir yapı yapmıştı. Ama kötü bir amacı yoktu yapının ya. Hapishane benzeri bir yapıydı işte. Ondan sonra o arkadaş da benim arsaya rastgele bloklar koymuştu evin etrafına. Ben de hani bir yapı yaptım mı etrafında başka bir şey bulmasını istemem birisiyim. Yani değişik birisiyim. Anlatamam size. Arkadaş da ondan sonra benden intikam almak için o şey o şey Creative'da bir nokta sekiz zaman bir nokta sekiz blok Creative'ın bir nokta sekiz bloklarını desteklediği zamandaki Creative'daki o minnoş evi yaktı. Ondan sonra o arkadaşa çok kızdım. Ondan sonra şey yaptım. Ee, ondan sonra belli bir süre yapı yapmadım. Ondan sonra şimdiki e, şimdiki bildiğiniz Gökdelen projesine geçtim. En sonki BlocksMC videomda tanıt e, gezdiğimiz Gökdelen projesine geçtim ama Gökdelen projesinin eski haline geçmiştim. Eski versiyonda bir nokta sekiz bloklarını desteklediği zaman yine. Baya bir, bir güzel gökdelen katı yapmıştım. Ama ben de önüme gelen herkese yetki şey yapıyordum, veriyordum. Sadece artık bana bana arkadaşlık isteği atan, benim sadece arkadaşlık listem, benim benim artık sadece arkadaşlık arkadaşlık listemde olan kişilere sadece yetki veriyorum artık Creative'da. Önüne gelene vermiyorum. Önüme gelene verdiğim için de Gökdelen projenin birinci versiyonu lavlandı bir güzel. Sonra o şey kişi ortaya çıktı tabii Gökdelen projenin birinci versiyonu lavlayan. Birisi bir, birisi dedi işte ben seni bir muteleyim mi banlayayım mı dedi beni salonunda. Sonra bayağı bir süre yine yine yapı yapmadım. Sonra şimdi bugünümüzdeki Creative, şimdi bugünümüzdeki asıl Gökdelen versiyonuna, Gökdelen projesine başladım ve gerçekten şu andaki hiçbir sorun yaşanmıyor. Peki neden? Hem oyuncu sayısı azaldı, zarar verecek kimse yok. Hem de e, sadece arkadaş listemdekilerin yetkisi var.
Böyle işte aga ya. Hata verdi ne güzel. Ama a, a, ama daha daha da detayına inmeyeceğim. İşte BlocksMC'de işte Discord kullananları gördüm de Discord'u nasıl açtığımı da falan değinmeyeceğim. Ta eski videolarımda değindim çünkü izlemişsinizdir büyük büyük ihtimal. Her neyse. Şimdi e, gelelim beni beni hatırladınız mı? Beni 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 hatırladınız mı diye bir test etmek için şimdi bütün kullanıcı ad, adlarımı yazayım buraya. Bütün kullanıcı adlarımı yazayım. Bakalım beni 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 tanıdınız mı? Hatırladınız mı? Şu an tabaşa yapıyorum, bakıyorum. Yok. E, tanıdığım bir insan yok tabda ya. Hepsi yabancı. Bakın hepsi yabancı. Tabda tanıdığım birini görsem bir tek bir tek şu A, A, A yedi A yedi M M D'yi tanıyorum. Yani A yedi M M D'yi ta-, tanıyorum da biliyorum arası. O, o da o da admin. O da o da o da sadece bir admin ama. Ama o da sadece sadece bir admin. Ee, hatta Albay Türkoğlu'nun yani Ömer abinin e, ö, ö, yani Albay Türkoğlu yani Ömer abinin ve Walrider Time yani E, E, Emre abinin böyle e, açtık, açtıkları Nectax isimli serverda da bu arada bu A yedi M M D oluyor. Oradan biliyorum yani. Yani Nectax isimli serverda güzel yapmışlar. Ellerine sağlık Emre abiyle Ömer abinin. Her neyse. Şimdi bakalım beni, beni, beni hatırladınız mı e, gibisinden tabelaya bütün, bütün kullanıcı adlarımı yazıyorum. Bakalım zamanla BlocksMC'de beni hangi kullanıcı adlarıyla gördünüz? Başlıyorum. İlk kullanıcı adım şöyle yapayım. İlk kullanıcı adım Kergame'de. Evet, beni Kergame hesabıyla büyük ihtimal çok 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 kişi görmüştür. Benim büyük ihtimal çok çok fazla kişi gördü beni Kergame hesabı, Kergame hesabımla. Kergame hesabımla zamanında anılar yaşadık. Kergame hesabım çalındıktan sonra Kerlevel isimli bu hesaba geçtim. Tamam mı? Kerlevel isimli bu hesaba geçtim. Ondan sonrasını ise şimdi artık günümüzde bu hesaptayım. Kerlife hesabındayım ama BlocksMC'yi bıraktım. Dediğim gibi sadece bu şey video çekmek için girdim. Video dışında hiçbir şekilde girmedim. Ve yenilikleri gördüm. İşte Arcade Island yani Arcade Adası ismi bir yer eklenmiş. Orayı da incelemedim. Yani BlocksMC'nin iyice eski tadı kaçtı. Yenilik getiriyorlar. <laughs> Her neyse. Hadi Wolvars neyse. Wolvars'ı getirsinler. Technoblade önemli bir birisi bizim için. Technoblade'in ölüm anısına. Bakın. BlocksMC hayatınız boyunca beni beni bu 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 üç kullanıcı adından biriyle gördünüz mü? Ya da beni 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 herhangi bir sunucuda karşılaştınız mı benimle? Eğer ki benimle herhangi bir sunucuda karşılaşırsanız sizinle sohbet edebiliriz. Parti de atabilirsiniz ama abartılı parti atmayın. Sadece bir veya iki, iki, iki kişinin partisini kabul ediyorum. Abartı parti sorunlarını par, abartı parti sorunlarını önlemek için yani önüne gelen partisini kabul etmiyorum. Bu konuda da disiplinli olmaya çalışıyorum.
Yani artık ben artık ben BlocksMC'de pek, pek artık hiç oynamıyorum. BlocksMC'yi bıraktım dediğim gibi. Sadece bu şey video için girdim. Onun dışında ya başka serverlarda oynuyorum, ya şey başka şeyler yapıyorum, ya da e, CraftRise ve son oyuncuya giriyorum işte. Hani CraftRise'da da arsam var, Creative arsam var. Her neyse. İşte her neyse. Beni BlocksMC'de bu, bu üç kullanıcı adından bir- birini de gördünüz mü? Yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olabilir ve videolarımı da beğenebilirsiniz. Her neyse. O zaman gelin videomuzun sonuna geçelim. Hatta size BlocksMC'deki eklediğim arkadaşların listesini de gösterip videoyu bitireyim burada hızlıca. Zaten o arkadaşlarımın arsası, zaten arkadaşlarımın arsasının çoğunda da yetkin var. Yani belki hepsinde yoktur. Şimdi çok artist bir şekilde konuşmayayım emin olmadan. Ama çoğunda yetkin vardır diye herhalde. Ö- ö- öyle hatırlıyorum. Arkadaşlarım size söyleyeyim. dokuz x dokuz, otuz üç Toy, Angry Ta, Kerti, Damla, iki yüz kırk dört yüz yirmi üç, Dead Killer otuz bir, Dordaş, Fearless Angel, I H üç Art Crush, I-Type Moon, Kerem Takip, Moses Q, Night iki Art, Reşitoy, Şahat on üç, C D Matt, The End ve Unpack Duko. Unpack Duko şu an bende bende Discord'da ekli. Ama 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 çocuğa hiç ulaşamıyorum son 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 zamanlarda. Hiç Discord'a katılmıyor. Artı Instagram'ını buldum çocuğun ama yani Instagram'da da böyle çok aşırı nadir aktif oluyor. Ee, The End, bakın BlocksMC'nin popüler oyuncularından biri, bazıları ekli demiştim değil mi sizlere? Onlardan biri de The End gördüğünüz üzere. The End şu anda Minecraft, şu an burayı bıraktı. Onun yerine kendi, Aternos'tan kendi açtığı Minecraft sunucusunda takılıyor veya Roblox oynuyor veya e, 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 Terraria oynuyor. Yani The End artık burada aktif değil. Bunu hatırlayamadım. Bakın Şihat on üçte mesela e, BlocksMC'nin Creative mini game'indeki bir tane popüler oyuncu. Popüler oyuncu. Böyle yapılar yapıyordu. İnsanlarla bayağı muhabbet ediyordu. Ve ben biz biz Şihat'la iyi anlaşıyorduk ama Şihat galiba bildiğim kadarıyla Filistinliydi. Ve şu anda hiç aktif değil. Büyük ihtimal e, savaşta öldü herhalde büyük ihtimal. Eğer ki öyle bir şey olduysa Allah rahmet eylesin. İsrail ahirette bunun bedelini ödeyecek. Riji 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 Toy da Riji Toy da e, Riji Toy da e, BlocksMC'nin e, veletlerinden biriydi. Ama veletlerinden derken lütfen izliyorsa yanlış anlamasın. Hani çok çok iyi bir çocuk, e, bir iyi, iyi bir çocuktu. Yani velet dediğim şakasına çok iyi bir çocuktu. Minecraft e, çok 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 aşırı Minecraft çok aşırı uzun bir süre oynuyordu. BlocksMC'de aşırı uzun bir süre aktif kalabiliyordu. Çok çok boş vakti vardı. Gerçekten. Ama çok iyi birisiydi. Creative'da da takılıyordu. Bedwars'ta da takılıyordu. Çocuk her türlü mini game'i oynuyordu. Hiç ayırt etmiyordu benim gibi. Night two Art'ta Night two Art'ta zaten hepiniz şey yapıyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur. Night two Art'ta Az- Azerbaycanlıydı. Şu an kendisi bende Discord'da ekli ama Discord'unu söylemeyeceğim. Hiçbir şekilde. Ondan sonra kendisi Azer Azerbaycanlıydı. Ondan sonrasında ise hadi adını da söylemeyeceğim, belki kızabilir ama Azerbaycanlıydı. Belki hatırlıyor olabilirsiniz. Bunu hatırlayamadım. Kerem Takip'i tanımıyor. Ta iki bin yirmi üçte ekledim herhalde. E-Type Moon da Night two Art'ın yan hesabıydı. üç H üç H üç Art Crush da Pelin isimli bir e, kızın yan hesabıydı. Yan hesabı sayılırdı. Ondan sonra işte Pelin isimli bir kız vardı, böyle piksel artlar yapıyordu. O otuz üç Toy da e, galiba şeydi. Regi Toy'dan esinlenilen birisiydi. Onu da hatırlayamadım. Angry Ta da Night to Art'ın yedek hesabıydı. Carti de yedek hesabıydı. Damla Damla abla ismi, Damla diye bir abla vardı. Yani Damla abla. Onun hesabıydı. Dead Killer otuz bir biliyorsunuzdur. Albay Türkoğlu yani Ö- Ömer abinin can, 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 canlı yayınlarında oluyor. Ö- Albay Türkoğlu yani Albay Türkoğlu yani Ö- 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 Ömer abinin canlı yayınlarında oluyor. Yani ya da e, şu an hatta benim Discord su-, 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 sunucuma da çoğu katıldı. Hatta ben de arkadaşlıkla ekli. Dordaş yine hatırlayamadım lan. Fearless Angel. Fearless Angel da BlocksMC'nin yine aktif oyuncularından biriydi. Tam popüler mi emin değilim. Yani böyle arkadaşlık listem kısaca böyleydi. Her neyse hemen bitireyim videoyu bari. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Beni, be-, beni kesin büyük, büyük ihtimal tanımışsınızdır. Bu şey videonun yorumlarına hani, e, kim olduğunuzu lütfen yazın. O, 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 ona, o, ona göre belki, belki eskiden sizinle konuştuysam bu, bu, bu kullanıcı adlarıyla girip BlocksMC'ye ettiysem tanıy-, tanıyabilirim sizleri. Her neyse. Hepinize selam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.